Duydum ki vefasız incinip küsmüş. Darılsan ne yazar, darılmasa ne? Duydum ki vefasız incinip küsmüş. Darılsa ne yazar, darılmasa ne? Bir selam yollardı, onu da kesmiş. Bir selam yollardı, onu da kesmiş. Darılsa ne yazar, darılmasa ne? Darılsa ne yazar, darılmasa ne? Ben keder üretir, dert yaratırım. Aleme ibrettir her bir satırım. 40 yılın başında halim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmasa ne? 40 yılın başında halim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmasa ne? Benden uzak olsun, ersin murada. Dilerim sultanlar çıksın bahtına. Benden uzak olsun, ersin murada. Dilerim sultanlar çıksın bahtına. Layık olmadın gönül tahtına. Layık olmadın gönül tahtına. Kurulsa ne yazar, kurulmasa ne? Kurulsa ne yazar, kurulmasa ne? Tabii 40 yılın başında bir halimin hatırımını sorulmasını isterim.